Kanka, beyler.
Efendim abi.
Geldim.
Oha.
Ne oldu abi?
Şey, e, bizim istihbarat var ya.
Hı.
E, Twix'ten. Bak bak bak.
Evet.
Şey, oğlum adamlar Discord'da şey yapıyor. Tak diye aynı anda başlatıyor. Kaç kişi var Discord'da biliyor musun? Bizim doksan
Abi
Abi gel onları.
altı vs dört var ya.
kişi atlıyor abi.
Aynı o şekilde.
Yine başladılar yani.
doksan altı vs dörtten farkı yok. Harbi diyorum.
Zaten.
Oha.
Ayıp ya.
Sıralamada birisi. Yani ilk beşte değil de.
Uy Ersin abi.
Efendim?
Yanıma gerçek adamlar indi.
Beyler adam geldi mi?
Abi benim burada var.
Şimdi geldi de.
Aa bu koşuyor.
Helal. Evet evet gerçek abi.
Şurada da var abi.
Diye nerede?
Evet. Üst katta. Aa yakın var.
Baygın abi bir tane. Benim burada abi geri atıyorum. Sana atıyorum duvara. Geldi abi. Ersin abi alıyorsun.
Alamadım.
Benim sağımdan geliyor.
Abi gel gel bunu saldım. <laughs> Ya vur vur. Bornozum.
Hangisi?
Burada bak yandan görürsün ha onu. Üst kata çıkıyor. Abi üst kata çıkacak ya.
İşaretinize bakıyorum.
Üst kata çıkacak ya. Merdiven merdiven bırakmadı. Her yere takıldı çıkana kadar. Çok heyecanlı. Bot geliyor sana doğru.
Ha tamam, adamın yerini gördüm. Silah.
Abi şu botu vursana. Bot var burada.
Bir dakika.
Bu arada arkadaş arkadaş baya heyecanlıydı abi.
Ah! O öldü.
Sağ
Bu kanka.
Nerede?
Burada.
Diğer ekip var değil mi şimdi?
Aynen iki.
Ya adamlar o kadar şey yapıyorlar. Vallahi yani.
Yelek iki var ha yukarıda. Abi ona yapacak bir şey yok. Onun önüne geçemezsin ya. Kar var burada.
Adam mı var burada? Ha bak. Yok hani bu kadar şey yapıyorsun bari win al hani şey yani birinciliği al.
Kup nerede? Info var mı?
Birinci de
Buraya tarafı.
Beyler.
değil yani. Diyeyim.
Abi böyle giderse bu yeni başlamış olabilir mi? Böyle giderse alır ha.
Düşünsene üç kile falan alıyor.
Yani Discord'da kendi ekibi full.
Kendi ekibiyle gidiyor.
Full. Yani o taga o taga sahip olan bir sürü insan var.
Ha, teaming, bildiğin.
Tabii şey yapmıyordur onlar.
Teaming.
Gündüz gelmiyordur mesela. Diyor ki biz buradayız, biz buradayız falan herhalde vuruyor. Dur neyse e, tam öğreneyim. Ona göre şey yaparım. Ya komik olan ne biliyor musun? O kadar şey yapıyorsun. E, ve sıralamada yani ilk beşe bile giremiyorsun bunu yaparak.
Hı.
Komik olan o.
Komik.
Musab
Bence de.
Yani hiç mi oyunculuğun yok yani?
şimdi amatör.
Bu, bu adamların infosu yok mu?
Ya bak buradaydı en son. Artık nereye gitti bilmiyorum. Fırının kapısı kapalı da. Yatıyor yani iki kişiler.